Başla.
Evet arkadaşlar, yepyeni videomuzdan merhaba. Bugün böyle toy box kutuları aldık. Şansım yok ama gene de açıyoruz. İlk önce açmadan abone olmayı, like atın. Zillerin butonunu patlatmayı unutmayın. Hadi gelin başlayalım ilk paketten. Evet arkadaşlar.
Ne çıkmasını arzu ediyorsun Alperen'cim onların içinden?
Hesap makinesi.
Hesap makinesi. Sana ne çıkacak acaba?
Açamıyorum. Anne. Evet çıktı. Hadi alalım. Eşek şakası. Eşek şakası galiba.
Düdük mü acaba? Değilmiş.
İşte gibi benzemiyor ama. Eşek şakası.
Eşek şakası mı çıktı?
Evet. Şu an bu beni mutlu etti.
Şimdi sarı paket açıyoruz galiba.
Bu çok şanslı alabilir o yüzden bunu en sona bırakıyorum.
O zaman yeşille uğraşıyoruz şu anda.
Evet. Evet. Sakızlar çıkıyor. Evet bir tane. Evet. Aynı şey çıkmasa beni çok sinirlendiriyor. Bu ne? Ben bunu yaparım ki. Bu ne lan? Bunu... Ben bunu Evet arkadaşlar. Nasıl? Lan!
Önce yapıştıracağın şeyi yapıştır.
Çok dandikmiş.
Dandik tabii onların hepsi.
Bunlar dandik. Şu sonra yaparız bunu arkadaşlar.
Tamamen çocukları kazıklamak için çıkartılan ürünler bunlar.
Evet. Son kutuda böyle.
Garibim çocuklar içinde bir şey var zannediyorlar. Gidiyorlar bir sürü para veriyorlar. Ama içinden çiğnenmeyecek derecede dandik sakızlar ve oynanmayacak derecede dandik oyuncaklar çıkıyor.
Böyle şey çıkarsa onu.
Evet. Bir tane de salak, bir tane o. Var işte salak, bir tane daha. Salak bir tane daha oyuncak çıktı.
Arkadaşlar şimdi bu yerde görmüş olduğunuz kağıt parçaları çöpe gidecek. Muhtemelen içinden çıkan sakızları Alperen çiğnemeyecek. Onlar da çöpe gidecek. Muhtemelen içinden çıkan oyuncaklar da Alperen bir kere bile oynamadan onlar da çöpe gidecek. Tamamen gereksiz bir masraf.
Ben bunu anladım. Böyle koyacağız. Böyle gidecek. Evet arkadaşlar.
Onu yere koyacağım. Elini çekeceksin.
Oo.
Bir daha dene bakalım.
Evet. Bu ama oynanır. Şöyle koyayım. Oo.
Enteresan bir şey yapmışlar arkadaşlar ama hiçbir...
Ama bu oynanır gerçekten. Oynanır bu. Bu can sıkıntısı için oynanır.
Evet, bu oynanabilirmiş ama diğerleri pek oynanacağını tahmin etmiyorum. Devam.
Evet arkadaşlar. Burada bir tane sıkıştırımız var. Ve burada bir tane labirent oyunumuz var. Böyle oynanıyor. Allah'tan tıklıyor. Evet, taktık. Burada bir tane merdiven oyunumuz var. Böyle oynanıyor.
Evet. Bu da ıslatmak için.
Kaldır kaldır. Babayı kaldır.
Bu da ıslatmak için arkadaşlar. Böyle ıslatıyorsun, nasıl ıslatıyorsun. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, zilleri unutmayı unutmayın. Yeni bir videoda sizinle karşınızda olacağız. Bay bay.